Evet sevgili izleyiciler, fuarın üçüncü gününde misafirlerimizi ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün sırayla farklı illeri alalım istedik. Şu anda Diyarbakır Mermerciler ve Madenciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Fahrettin Çağdaş Bey ile birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, Diyarbakır, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu temsil ettiğiniz düşüncesiyle buruk başladı bu fuara. Gönlümüz, yüreğimiz sizlerle. Bir depremle sarsıldınız. İşimiz zor. Yüreğimiz oradaki bütün arkadaşlarımızla, Diyarbakır'da da kayıplar var. Şahsınızda oradaki bütün vefat edenlere, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Işıklar içinde uyusunlar. Ve bir burukluğumuz daha var. Yayınlarımız süresince hep anlattık. Diyarbakır'ın en önemli iş insanlarından biri, abimiz, Onursal Başkanımız, Diyarbakır'ın en kıymetli sanayicilerinden biri, Raif Türk'ü kaybetmenin, onun yokluğunu içinde bu fuarı yapmanın üzüntüsünü de yaşıyoruz. Ben sözü başkanıma bırakmak istiyorum. Buyurun başkanım.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun TÜMMER T V. Yani sektörün sesini sektöre ve kamuoyuna sansürsüz bir şekilde aktarabileceğine inandığımız için hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Evet, ifade ettiğiniz gibi buruk bir süreç yaşadık. Diyarbakır depremden etkilenen on bir ilimizden bir tanesiydi. Kısmen deprem etkisi zayiatı az olmakla beraber hemen yakınımızdaki Adıyaman, Elbistan ve Malatya başta olmak üzere bizleri Hatay, Antakya çok etkiledi.
Hatay, Antakya.
Yani kayıplarımız, acılarımız var. İfade ettiğiniz gibi ölenlere rahmet, kalanlara başsağlığı diliyoruz. Tabii maden sektörü e, Türkiye genelinde olduğu gibi bölgede de depremde en fazla mobilize olan, yardıma koşan bir sektör olmanın haklı gururunu yaşıyor. Bizler de bölgede e, tüm iş makinalarımızda, tüm şantiyelerdeki konteynerlarımız, prefabrik yapılarımızı depremzedelerin hizmetine, oradaki yöneticilerimizin hizmetine, gerek TÜMMER gerekse Türkiye Madenciler Derneği ile koordineli bir şekilde oraya yetişmeye çalıştık.
Harikalar yarattı madenciler.
Aynen öyle. Bu vesileyle o emeği, o desteği sunan tüm üyelerimize, sektörümüze teşekkür ediyoruz.
İyi ki varlar.
Yine buruk bir fuara başladık. Ee, bizim açımızdan, Diyarbakır sanayisi açısından çok kıymetli. Raif abi diye tanımladığımız, bizler Ruspi derler, aksakallımızdı, sektörümüzün duayeniydi. Yol göstericisiydi, bilgeydi, hocamızdı, abimizdi. Onun kaybını yaşadık biz. Dolayısıyla Bu fuar bizim için biraz daha Raif abisiz buruk bir fuardı. Ama yine de Raif abinin isminin İsfaş'ta yaşatılmasına tanıklık ettik. Ona vefa borcumuzu ödedik. En azından İzmir Büyükşehir Belediyesi, İsfaş Yönetim Kurulu, TÜMMER ve sektöre ben de buradan Diyarbakır adına o vefa örneğini gösteren herkese teşekkür ederek başlamak istiyorum. Tabii e, fuar denince sektörümüz açısından İzmir Fuarı tüm arkadaşlar da ifade etti. Çok kıymetli. Bu kıymet, heyecan Diyarbakır'dan da biz yaşıyoruz. Biz de Diyarbakır'dan Türkiye mermer e, sektörüne kırk yedi çeşit renk ve desende bir destek sunuyoruz. Yani altı yüz farklı renk ve çeşitlikte olan doğal taşımızın kırk yedi tanesini biz Diyarbakır bölgesinde getirip alıcılarla buluşturmaya çalıştık. Pandemi sonrasındaki sıkışıklığı da büyük bir umutla üyelerimiz geldi. Büyük bir heyecan ve büyük bir şevkle fuara hazırlandık. Onun yoğunluğunu yaşıyoruz. Biz de yaklaşık yılda dört milyon metrekare kapasiteli fabrikalar olan bir şehir. Diyarbakır sanayisine ve ekonomisinin yüzde ellisini madencilikte, ihracatta özellikle karşılıyoruz.
Mermer dışında madencilik de var tabii sizde bölgede.
Madencilik de var. Tabii öyle bir kadim şehir ki e, dünyada ilk bakır madenini işleten e, bir şehir ismiyle deniyor Diyarbakır.
İsminden.
Ve yine ismi madenle anılan nadir kentlerimizden birisi.
Doğru.
Evet, bakırın diyarı. Evet, bakırcılığın ilk Çayönü'nde işlenmesine de tanıklık etmişiz.
Doğru.
Fuar e, üyelerimizle yaptığımız istişarelerde olumlu geçiyor. Yani dolayısıyla bunun organizasyonda rol alan tüm arkadaşlara burada teşekkür ediyoruz. İnşallah bunun ekonomik yansımasını da bekliyoruz.
Sabırla bekleyeceğiz. Geri dönüşleri bekleyeceğiz.
Evet, evet, evet.
Geçtiğimiz yıllarda da e, fuarlara katıldığınız için e, pandemi süresin, sürecinden sonra hani acaba hani acaba birileri gelir mi? Geçen sene de biraz sönüktü diye düşünürken biz daha farklı, daha dolu, daha heyecanlı görüyoruz fuarı. Sizler nasıl değerlendirirsiniz?
Kesinlikle, kesinlikle yani son üç yıldır neredeyse özellikle blok satışı gerçekleştirdiğimiz Çin e, fuarlarımıza katılmıyordu. Bu yıl e, çok yoğun bir Çinli katılımına bizler de şahitlik etmekteyiz. Yine Çin'e alternatif olarak gelişen Hindistanların çok e, yoğunlukta standlarımızı geziyorlar.
İslam pazarı.
Yani dolayısıyla blok ihracatına e, yönelik pazar olan Hindistan ve Çin'de yoğun bir katılım katılım var.
Bir, bir, bir hareketlilik var. Zaten Çin kapılarını da açtı.
Aynen, aynen. Yani ebatlıya yönelikte bizdeki üyelerimiz de gerek Avrupa, Amerika'dan tutalım ama ağırlıklı olarak Orta Doğu pazarına da hitap eden bir kent.
Tabii bölgeniz açısından doğru.
Ee, yine Kuzey Afrika e, Müslüman ülkelerine hitap ed- ediyoruz.
Yerine.
Onlar hemen bayram akabinde olması itibariyle kısmen katılımında bir e, şey kısıtlama olmakla beraber Yine de talepler ve hareketlik olumludur.
Evet.
Yani bir heyecan var.
Evet.
Pandeminin o durağan sektörüne yönelik bir heyecan ve sevinç üyelerimizde görebiliyoruz bunu.
Ee, değerli izleyiciler, başkanım çok güzel bir noktaya işaret etti. Ben onu birazcık açmak istiyorum. Madenciler deprem bölgesinde dedi. Ee, bazen bizimle ilgili işte çevre, orman vesaire nedeniyle işte istemezuk. Ama madenciler olmasaydı çok daha büyük acılar, çok daha büyük sıkıntılar yaşanırdı. Gerçekten başta TÜMMER Başkanımızın organizasyonunda ve Türkiye Madenciler Derneği'nin organizasyonunda çok hızlı organize olarak, e, çünkü bizler risk altında, yer altında yaşamaya, mücadele etmeye ve kurtarılmaya e, özel olarak yetiştirilmiş durumdayız. Dolayısıyla madenciler hakkında konuşurken arzu etmeyiz, istemeyiz ama deprem bölgesini hatırda tutmakta yarar görüyorum. İyi ki vardılar, büyük emek gösterdiler. Onlara da başkanımın ifade ettiği gibi e, tekrar teşekkür etmek isterim. E, maden mevzuatı içinde tüm madencilik faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bir, e, bir takım yönetmeliklerde farklılıklar olsa da metalik madenlerde, işte endüstriyel ham maddelerde, mermerde, doğal taşlarda ve inanınız doğudan batıya e, sorunlarımız hep ortak. E, fuarı, güzellikleri, ekonomik parametreleri konuşmak tabii ki çok önemli. Ama bütün bunları aşabilmek için üretmek gerekiyor. Üretmek için de mevzuatın sorunlarının biraz hızlı çözülmesi gerekiyor. Başkanım, siz neler söylemek istersiniz bu konuda?
Hocam ifade ettiğiniz gibi tabii madencileri ben de bir jeoloji mühendisi olarak bir aydınlanmacı olarak görüyorum. Gittikleri yerlere aslında yeni fikirlerle, e, altyapı hizmetleriyle modernleşmeye de katkıları var. Yani hani maden e, ürünlerinin e, çağdaşlaşmaya, sanayileşmeye, kalkınmaya vesile olmanın detaylarına hiç girmeden bizim bölge geri kalmışlığın dezavantajını biz bu sektörde de yaşıyoruz. Altyapıyı kendimiz götürüyoruz, yolu kendimiz götürüyoruz, suyu kendimiz tedarik ediyoruz, elektriği kendimiz götürüyoruz. Yetmiyor, gittiğimiz yerlerde ihtiyaç duyulması halinde o bölgedeki başta okullar olmak üzere ibadet, ibadethaneler, sağlık kuruluşlarına katkı ve destek, destek, destek sunmaya çalışıyoruz.
Sağlık kuruluşları, hatta ambulanslara kadar
Dolayısıyla madenciler gittikleri her yere bana göre bir ışık, medeniyet, modernleşmeyi de taşıyandır. Öyle bir özelliği var. Tabii mevzuatta ilgili bu televizyonu TÜMMER T V'nin de yanlış algının kırılması, değişmesine de vesile, vesile.
doğru bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyoruz.
Aynen kendi sesimizle, kendi yüzümüzle kendimizi kamuoyuna anlatmamız lazım.
Mutlaka bu sıkıntıların paralelinde bizler de etkileniyoruz Türkiye'deki bu mevzuat sıkıntılar. Ama biz dezavantajımızın ikinci boyutu, biz uzun süreli farklı problemlerle de o bölgede kırsal alanda çalışmamız, güvenlik meseleleri yüzünden en fazla bu mevzuata takılan problemleri belki bölge madencileri de e, yaşamaktadır.
Güvenlik sıkıntıları.
Ama peyderpey bunların aşılması, en azından karar vericileri bilgiyle, verilerle, raporlarımızla etkileyip değiştirme konusunda çabamızı azimle sürdüreceğiz.
Yılmadan, bıkmadan.
Hani bu konuda örgütlü yapılarımızda biz Diyarbakır Dernek'te Türkiye'nin ulusal maden politikasını etkilemeye çalışıyoruz. Bunu TÜMMER aracılığıyla, Türkiye Madenciler ve oluşturulan on yedi on sekiz S T K platformuyla yapmaya çalışıyoruz.
S T K platform yapıyor.
Dönem dönem üniversitelerimizden besleniyoruz. Bu alandaki kamu kurum ve kuruluşlarımızdan ve en önemlisi de sektörümüzün temsilcilerinden besleniyoruz. Şimdi bizim çıkardığımız maden ürünlerinin özellikle son dönemde artan maliyetlerin dezavantajlarını biz yaşıyoruz. Belki kısmen batıdaki firmalarımızdan farklı olarak. Nedir bunlar? Biz ekstra limanlara malzemeleri taşıma adına bir biraz limandan uzak olmadan kaynaklı.
Biraz limana uzakız, pazara ulaşmak için. Evet.
Denizden uzak, limandan uzak olmanız itibariyle hele hele Türkiye'de demir yollarının bu konuda istediğimiz noktada olmayışından kaynaklı karayollarıyla bunlar getiriliyor.
Başkanım, ağırlıklı olarak Mersin ve Trabzon'u kullanıyor musunuz bilmiyorum.
Mersin, Mersin, Mersin ağırlıklı kullanıyoruz.
Mersin kullanıyor.
Ağırlıklı Mersin kullanıyoruz. Tabii Diyarbakır sadece Diyarbakır'dan çıkarılan taşların pazara gitmesine vesile olan bir sektör değil. Bizler de bu bahsettiğimiz böyle kadim bir meslek var. Meslek kültürünün devralan bir sektörüz. Biz oradan öğrendiklerimizi şu anda Türkiye'nin hemen hemen her ilinde ocak işleten, fabrika kurmaya çalışan bütünleşmiş.
Tabii Diyarbakır'ın dışında başka yerlerde de üretim yapıyorsunuz.
Evet, bütünleşen bir yapı.
Doğru.
Ama sıkıntıların temelinde belki tekrar tekrar vurgulamakta fayda var. Benim önemsediğim bir konu. Birincisi illerde il maden izleme kurullarının oluşturulması taraftarıyız. Eğer biz ildeki S T K'larla, resmi kurumlarla, vatandaşlarla bunları tartışıp değerlendirmezsek bu bahsettiğimiz algıyı kırmakta zorlanırız.
Zincir kopuk diyorsunuz.
Kesinlikle il maden izleme kurullarının olmasını istiyoruz. Bunun içerisinde bizler olmalıyız. Sektör temsilcileri, üniversitelerimiz, odalar olmalı.
Belki odalar.
Biz madenciliği tartışırken, ruhsatlara izin verirken neye izin verdiğimizi, katma değerinin olumlu olumsuzluklarını o süreçlerde izleyebilmeliyiz. Dolayısıyla ÇED, orman, mera gibi problemler orada bir kere yerinde tartışılmalı, yerinde çözüm üretilmeli. Sonra bu yer, yerindeki kurulların raporları merkeze aktarılabilmeli.
Yani mahalli e, bölgesel olarak yörede önce sorunlar ortaya konulmalı.
Tartışılmalı. Aynen.
Çok doğru ifade ediyorsunuz, haklısınız.
Evet, evet. Ha, bir diğeri tabii üretim maliyetleri son ekonomik süreçte beraber çok artmıştır. Özellikle enerji maliyetleri, e, bahsettiğimiz ona paralel nakliye e, maliyetleri sizin ürünlerinizin uluslararası pazarlardaki rekabet şartını olumsuz etkilemektedir.
Tabii. Bir de tabii buna ocak boyutunu etkilediğini, eklediğinizde ocakta e, verilen orman bedelleri
İşte bunlar hepsi ek bir maliyet. Yani harçlarımızdan, orman bedellerimizden, enerji maliyetlerimizden vesaire sizi e, diğer rakip ülkelerle rekabetinizi olumsuz etkileyen unsurlardır.
yönde etkiliyor.
Yani dolayısıyla biz buna rağmen madenciler evet bazı destekler istiyoruz. Elektrik destekleri dönem dönem ifade edilir. Akaryakıt desteklerinde sübvanse edilmesi taleplerimiz var. Ama en önemli birinci sorunumuz yani bizim ruhsata kaynağa erişimimiz önündeki mevzuatın biraz kısıtlanması. İşte Maden Bakanlığı deniliyor, Tabii Kaynaklar Bakanlığı deniliyor. Bunun bir an önce oluşturulması gerekir ki kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle yani MİGEM'in bölgeleri olmalı.
Bence taşra teşkilatlarının daha aktif olması gerekiyor.
Ormanlar bölgede.
Var böyle bir altyapıda, yani başta M T A olmak üzere bölgeler var, üniversiteler var. Çok çok doğru söylediğiniz. Ee, bizim en büyük sorunumuz süre. Yani biz yatırım yapmak istiyoruz, üretim yapmak istiyoruz. Yatırımımızı yapıyoruz ama izin alıncaya kadar o yatırım atıl kalıyor. Çok özel noktalara değindiniz başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Ee, ben teşekkür ediyorum sektörümüz adına. Ee, iyi ki bunları dile getirdiniz. Böylece bilmeyenler de kamuoyu oluşturmak adına bilgilendiler diye düşünüyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa atladığımız.
Ben teşekkür ediyorum. E, TÜMMER T V çok kıymetli, çok değerli buluyorum. Hocam sizin e, emek ve çabalarınızı iki üç gündür izliyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Buna vesile olan TÜMMER Yönetim Kurulu'ndaki her bir arkadaşımıza, her bir emekçi arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Yani sektörün e, sesi olacak, kamuoyunu bilgilendireceğiz. Belki bu T V aracılığıyla dönem dönem e, illerimizde de benzer çalışmaları yürüteceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Biz bu sorunları e, aşacağız. Yeter ki birliğimiz, dayanışmamız dayanışmamız.
İnadına üretim, inadına ihracat diyoruz.
Kesinlikle.
Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olunuz.
Çok sağ olun.